İslam'la evrimi bağdaştırmaya çalışmak, pasif, aciz, teslimiyetçi, beyhude bir girişimdir. Bilimsel olarak çökmüş olmasına ve tamamen Kur'an ahlakına aykırı olmasına rağmen bazı kişiler, İslam'la evrim teorisini bağdaştırmaya uğraşıyorlar. Darwinizmi kendilerince Müslümanlaştırma çabası içine giriyorlar. Bu, pasif, aciz, teslimiyetçi, beyhude bir girişimdir. Oysa Allah'tan gereği gibi korkan bir Müslümanın Darwinizmi savunması mümkün değildir. Doğru olan bir Müslümanın Darwinizme karşı açık, galibane bir fikri mücadele içinde olmasıdır. Evrimi bilimsel bir teori zannederek kendilerince Müslümanlaştırmaya çalışanlar yanılmaktadır. Medyada çıkan haberlerle evrimin ispatlanmış, reddedilmesi mümkün olmayan bir teori olduğu imajı verilir. Bu konuda yapılan yoğun propaganda, bazı Müslümanların bilinçaltlarında Darwinizmle mücadele etmenin imkansız olduğunu düşünmelerine sebep olur. Halbuki bilim Darwinizmi değil, yaratılışı göstermektedir. İslam'da evrim olduğunu iddia edenler, 350 milyon fosilin evrimi yıktığını, tek bir proteinin bile tesadüfen oluşamayacağını bilmiyorlar. Bazı Müslümanlar 1940-50'lerin bilgisiyle evrimin bilim tarafından desteklenen bir teori olduğunu zannederek Müslümanlar Darwin'den çok önce evrimi biliyorlardı gibi aciz ve garip bir mantık örgüsüyle kendilerince İslam'la evrimi bağdaştırmaya çalışıyorlar. Bu mantık ciddi bir bilgisizliğin ürünüdür. Çünkü 1. Evrim yanılgısı ilk Darwin'in ortaya çıkmış bir düşünce değildir. Evrim, binlerce yıl öncesine dayanan bir pagan inancıdır. Müslümanlar da ilk Yahudiler'de, ilk Hristiyanlarda, Sümerler'de, Mısırlılarda evrim diye sapkın bir düşünce olduğunu elbette biliyorlardı. Dolayısıyla evrim Darwin'den önce de biliniyordu. Müslümanlar da evrimi biliyordu demenin bir manası yoktur. 2. Canlıların aşama aşama birbirlerinden türeyerek var oldukları iddiası bilimsel olarak kanıtlanamamıştır. 150 yıldır dünyanın dört bir yanı delik deşik edildiği halde bir tane bile ara form fosili bulunamamıştır. Darwin, ara fosil bulunmazsa teorisinin yıkılacağını söylemiştir. Dolayısıyla ortada bir tane bile somut bulgu yokken masallar anlatmanın bir anlamı yoktur. 3. Tek bir proteinin dahi tesadüfen oluşmasının imkansız olduğu bilimsel olarak ortaya konmuştur. Henüz bir proteinin oluşumunu dahi açıklamaktan aciz olan evrim teorisi daha çıkış aşamasında çökmüştür.
Allah evreni ve canlılığı evrimle yaratmamıştır. Allah Kur'an'da canlılığın ve evrenin yaratılışı hakkında pek çok ayet indirmiştir. Bu ayetlerde canlıların birbirlerinden türediklerine, aralarında evrimsel bir bağ olduğuna dair hiçbir bilgi ya da işaret bulunmamaktadır. Allah dileseydi canlıları evrimle de yaratabilirdi. Ancak Kur'an'da bu yönde bir işarete rastlanmamakta, evrimcilerin öne sürdüğü gibi türlerin aşama aşama oluşumunu destekleyecek hiçbir ayet bulunmamaktadır. Kur'an'da canlılığın ve evrenin Allah'ın ol emriyle mucizevi şekilde var edildiği bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. O, bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der. O da hemen oluverir. Darwinizmi kendilerince Müslümanlaştırmaya çalışanlar, meleklerin ve cinlerin yaratılışını açıklayamazlar. Dünyada her şeyin belli sebeplere, doğa kanunlarına bağlı olması kimseyi yanıltmamalıdır. Allah, tüm bu sebeplerin yaratıcısı olarak bunlardan tamamen münezzehtir. Ancak Darwinizmle İslam arasında bir uzlaşma oluşturmaya çalışanlar, Allah'ın üstün yaratma gücünü, yaratma sanatındaki mükemmelliği takdir edemedikleri için İslami evrim gibi olmadık yorumlarda bulunmaktadırlar. İnsanın evrimle gelişim gösterdiğini iddia eden bu kişilere meleklerin ve cinlerin nasıl yaratıldığı sorulduğunda ise cevapları Allah yoktan yarattı olacaktır. Cinleri ve melekleri Allah'ın yarattığını bilip kabul eden bu kişilerin Allah'ın insanı da aynı şekilde yaratmış olduğunu akledememeleri oldukça vahimdir. Meleği ol emriyle bir kerede yaratan Yüce Rabbimizin insanı da aynı şekilde yaratmış olduğunu görememeleri çok şaşırtıcı bir durumdur. Allah, Kur'an'da cinlerin insanlardan farklı olarak ateşten yaratıldıklarını haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanı ateşte pişmiş gibi kuru bir çamurdan yarattı. Canlı da yalın, dumansız bir ateşten yarattı. Kur'an'da haber verildiği gibi meleklerin yaratılışı da insanın yaratılışından çok farklıdır. Ayette meleklerin yaratılışı şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, ikişer, üçer ve dörder kanatlı melekleri elçiler kılan Allah'ındır. O, yaratmada dilediğini arttırır. Şüphesiz Allah her şeye güç yetirendir. Evrimi savunan Müslümanlar, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasının yılana dönüşünü, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın üflediği çamurun kuş olup uçmasını açıklayamazlar.
Kur'an'da Hz. Musa Aleyhisselam'ın elindeki asayı yere attığı anda Allah'ın lütfuyla hızla hareket eden, diğer şahısların ortaya koyduklarını yutan, yani sindirim sistemi de olan tamamen canlı bir yılana dönüştüğünü şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Asanı bırak. Bıraktı ve onun çevik bir yılan gibi hareket ettiğini görünce geriye doğru kaçtı ve arkasına bakmadı. Ey Musa, korkma. Şüphesiz benim. Benim yanımda gönderilen elçiler korkmaz. Bu, Allah'ın insanlara canlılığın nasıl yoktan var edildiğinin bir örneğini göstermektedir. Hazreti İsa Aleyhisselam da putperest düşünceye, pagan inançlarına ve tahrif olmuş Museviliğe karşı mücadele yürütmüş, doğruyu ve hakkı anlatmış ama o da asıl olarak ilk önce yaratılışı ispat etmiştir. Kur'an'da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da çamurdan kuş biçiminde bir şey yaptığı, sonra bunun içine üflediğinde Allah'ın dilemesiyle bu kuşun hayat bulup canlandığı haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa! Sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikteyken de, yetişkinken de insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. İznimle çamurdan kuş biçiminde bir şeyi oluşturuyordun da yine iznimle ona üfürdüğünde bir kuş oluveriyordu. Görüldüğü gibi kuş, hiçbir sebebe bağlı olmadan Allah'ın dilemesi ve mucizesiyle can bulmaktadır. Kendilerince İslam'la evrimi bağdaştırmaya çalışanlarınsa Rabbimizin bu mucizelerini açıklayabilmeleri mümkün değildir. Sonuç: Darwinizm yıkılmıştır. Son çırpınışların faydası yoktur, yoktur, yok. Bilim, evrimin geçersizliğini ortaya koymuştur. Bu gerçeği gösteren eserler, belgeseller, konferanslar, sergilerle halkımız tam anlamıyla bilinçlenmiş, gerçeği görmüştür. Bundan sonra Darwinistler istedikleri hikayeleri anlatsınlar, istedikleri kadar aralıksız propaganda yapsınlar, istedikleri kadar baskı oluşturmaya çalışsınlar. Evrimi ayakta tutmaları mümkün değildir.